Evet arkadaşlar, W124 Mercedes E200 aracımızın kalorifer motoru ile ilgili önceki videoda hatırlarsınız. Kalorifer motorunun sökülüşünü göstermiştik. Şimdi kapattık aynı şekilde. Şimdi silecek daha oturtmadım yerine. Sileceğin ayakları bu şekilde. Kendisini bu şekilde çıkartmıştık. Şimdi zaten silecek motor yeri burası. Şimdi şu ayakları şuraya denk getireceğiz. Ondan sonra şunun yuvası şurası zaten. Bu şekilde oturtup devam edeceğiz. Toplamaya başladık. Şimdi arkadaşlar ben sileceğimi yerime oturttum. Şu 1, 2, 3 gösterebiliyor muyum? 3. Burada bir de şu şekilde dördüncü ayağı şurada. Pardon, şurayı gösterecektim. Şurada 4 ayak şeklinde. Şimdi onları sıkacağız. Sileceğimiz hazır zaten. Birinci aşamayı hallettik Allah'ın izniyle.